Plaka numarasını girip, plakayı girip nerede olduğunu bulup sonrasında o görüntülerimi çıkarmış. Durum biraz böyle mi? Ve bu evet neye işaret ediyor? Yani yarın öbür gün e, başkalarının da başına benzer şeyler farklı durumlarda gelebilir mi? Ve bunun sıkıntısı, sakıncası nedir diye de soralım. Sayın Tolga Şardan bizimle birlikte internet bağlantısıyla. Efendim hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Ben Sayın Şardan'ı duyacağım zannediyorum biraz sonra. Ee, hemen aslında bugünkü yazınızda dile getirmişsiniz ve etraflıca da anlatmışsınız bize. Merak edilen şuydu, evet, ki İmamoğlu da diyor. Yani kimdir bu talimatı verenler, kimdir? Bu görüntüyü servis eden, oradan alıp o servisi yapan kimdir? Yani bunun bulunması çok zor olmasa gerek değil mi? Yazınızdan da yola çıkarak aslında biraz anlatalım izleyicilerimize.
Tabii, e, kısaca bahsedelim.
Lütfen.
Şimdi e, estağfurullah. Şimdi Sayın Başkan'ın da söylediği gibi e, bu MOBESE sisteminden bir kayıt alındığı anlaşılmış durumda. E, nihayetinde işte Sayın Başkan'ın konuyla beraber Sarıyer'de bir balıkçıdaki yemek yediğinin tespiti ve e, o bölgedeki MOBESE kamerasından alınan e, görüntüyle beraber e, olayın ortaya çıkması sonrasında aslında bu bir özel hayatında gizliliğini ortaya çıkartmış oluyor. Yani her şeyden önce şu anda mevzuatımızda kişisel verilerin korunması kanunu diye bir yasamız var ve bu yasa çerçevesinde de e, suç, eğer ortada suç ve suçluyla mücadele yoksa bu tür görüntülerin devlet üzerinden bilakis elde edilmiş görüntülerin yayınlanması bu kişisel verilerin koruma kanununa göre de e, aykırılık teşkil ediyor. Sizin de söylediğiniz gibi sonuç itibariyle bu MOBESE sistemi e, İçişleri Bakanlığı ve sonuçta İstanbul Valiliğine bağlı İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün uhdesinde olan bir birim.
Hı hı.
Burada çalışan görevliler, e, daha önce tabii bunlar kamuoyuna da yansıdı, bunlar yeni bir şey değil, yedi yirmi dört üzerinden e, elle önlerindeki görevli oldukları kameraları takip ederek e, suç ve suçlularla mücadele ediyorlar. Bu amaç, bu MOBESE sisteminin illerde, sadece İstanbul'da değil, ülke genelinde kurulmasının amacı bu.
Hı hı.
Tabii burada e, her şeyden öte e, bunu takip eden, kameraları takip eden bir e, görevli var. E, tabii bu kameraların, görüntünün kayda alındığı sırada e, orada görevli olan e, polisi de ya da polis memurunda ya da polis amiri her kimse doğrudan da suçlamak çok doğru olmaz. Çünkü bu e, bir veri nihayetinde e, o anda alınmamış olabilir, daha sonraki bir anda alınmış olabilir, başka birinin bilgisayarından alınmış olabilir, belki genel veri tabanından temin edilmiş olabilir, bir müdürün makamından alınmış olabilir.
Hı hı.
Yani bunun e, farklı alternatifleri var. Tabii bunun sonuç itibariyle bunu ne e, Ekrem Bey bilebilir ne ben bilebilirim. Bir adli ve idari soruşturma açılması halinde Bu işin sorumluları mutlaka ortaya çıkar. Tabii idare bunu ortaya çıkartmak istiyorsa.
Hı hı, evet, burası kilit nokta.
Ee, tabii.
Eğer isteniyorsa. Çünkü nereden bunu biliyoruz ya da nereden bu soruyu soruyoruz?
Evet.
Bize bu soruyu sordurtan en temel şey, muhabir e, mikrofon uzattığında, bu soruyu sorduğunda dedikodu zamanı değil diye bir karşılık veriliyor. Şimdi bu, bunun dedikoduyla bir ilgisi olabilir mi sizce?
Doğru. Evet. Şimdi bu dedikoduyla ilgisi olmaz. Zaten olayın ortaya çıkmasından bu yana da ne İçişleri Bakanlığı, ne Emniyet Genel Müdürlüğü, ne de İstanbul Emniyeti'nin doğrudan e, idari sorumlusu olan İstanbul Valiliğinden bu konuda herhangi bir açıklama yapılmış değil.
Evet.
E, ya da biz göremedik. E, olsa zaten iyi kötü e, medyaya da kamuoyuna yansırdı. Ne görevden alma, ne bir herhangi bir şekilde açığa alma veyahut da bir adli ya da idari soruşturma başlatıldığına dair, ki burada İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına da aslında resen görev düşer. E, bu noktada bir adli soruşturma başlatıldığına dair de herhangi bir açıklama yok. Dolayısıyla e, bu noktada aslında e, suç ve suçluların yakalanmasını ya da suçla mücadelenin sağlanması amacıyla kurulan teknolojik bir sistemin e, Türkiye şartlarında ne yazık ki siyaset için kullanılıyor olması da ayrı bir acı durumu gösteriyor. Ayrı bir e, acı durumun fotoğrafı veyahut da yansıması diyebiliriz.
Değil mi?
Bugün Ekrem Bey olur, yarın ben olurum, bir öbür gün bir başkası olur. Ama e, bunlar çok doğru uygulamalar değil ki geçmişte bunun biz örneklerini de yaşadık. Nerede yaşadık? İşte e, FETÖ örgütünün e, özellikle daha henüz silahlı terör örgütü olmadan önceki Gülen cemaatinin faaliyetleri sürecinde benzer olayları biz yaşadık. Yani biz ülke olarak bunun acı örneklerini gördük. Ee, Ekrem İmamoğlu şahsında söylemiyorum.
Tabii.
Bu kaydı alınan ya da hedef kişi olarak belirlenen e, kişinin eğer hakikaten bir suç olayına karışması, suça karışması varsa tabii ki onda hiç kimse bir şey diyemez ki e, her gün televizyonların haber bültenlerinde, internetlerde, internet yayınlarında buna benzer pek çok görüntüler yayımlanıyor, kamuoyuna yansıyor.
Doğru.
Ama e, bu bugün muhalif olur, yarın iktidarın kendi içinden başka birileriyle ilgili yaptığı bir iş olur. Yani bunları, bu, bu hadiseleri böyle alkışlamak, efendim bu hadiselerden, bu olaydan e, bir siyasi sonuç çıkartmak çok doğru şey değil diye düşünüyorum.
Ve siz yazınızda ifade ettiğiniz bir şey var. Yani e, e, E D S hem de MOBESE'de e, İmamoğlu'nun plakasının kayıtlı olduğunu dile getiriyorsunuz.
Evet.
Belli görevlerde bulunan resmi ya da sivil kişilerin kullandığı araçların plakaları üzerinden sağlanan bir trafik muafiyeti olduğu için.
Evet.
Şimdi burada bu takip bunun üzerinden mi yapılmış efendim?
Evet.
Yani e, çıkarımınız nedir? Biraz gerçi zaten ifade etmişsiniz, onu söyleyeyim ama.
Benim çıkarımım, e, benim çıkarımım şu, e, Sayın İmamoğlu'nun aracının, makam aracının plakası, e, sizin de sözünü ettiğiniz gibi e, kimi devlet görevlileri ya da devletin resmi ya da sivil görevlilerine tahsis edilen muafiyet, Karayolları Kanunu'na göre muafiyet çerçevesinde bu e, MOBESE ve E D S'ye kayıtlıdır.
Buyurun. Hı hı.
E, dolayısıyla E D S daha çok trafik suçları ile ilgili ama nihayetinde o da bir veri tabanıdır.
Hı hı.
E, MOBESE ise genel kamu güvenliğinin sağlanması amacıyla her türlü suça e, tespit etmek, suçu önlemek, suçluyu tespit etmek, suçluyu yakalamak amacıyla kurulmuş bir e, elektronik e, düzenek ve bunun tabii e, geçmişte evet belki bir yirmi yılı buldu bunun ilk kurulması aşağı yukarı. İlk defa Diyarbakır'da kurulmuştu bu sistem. Sonra İstanbul'da geliştirildi. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin dört yılı gibi e, Celalettin Cerrah Bey İstanbul Emniyet Müdürü'yken bu sistem ilk defa kurulmuştu. Tabii günümüzde kurulduğu şekliyle değil, özellikle yapay zeka programlarıyla bunlar güçlendirilen şeyler. İşte aracın efendim e, plakasına göre okur, e, vatandaşın H T S'sine göre hareket eder.
Hı hı.
Yani çeşitli parametreleri var. Bu parametreler üzerinden hedef kişi e, takibiyle gerek e, araç plakası sistemi gerekse yüz tanıma sisteminden e, ben yazıda da sizin söylediğiniz gibi aslında belirttim. Velev ki varsayalım işte Sayın İmamoğlu makam aracıyla değil de başkasına ait bir sivil araçla diyelim oraya gitti. E, bu noktada da yine o aracın plakası biliniyorsa e, bütün İstanbul'daki güzergahını bu kamera sistemi üzerinden veri tabanından elde etmek mümkün.
Hı hı.
Son varış noktası Sarıyer'deki lokanta olduğu için, balıkçı olduğu için oradaki mobese kamerası vardır.
Evet.
Örnek veriyorum, belki yolun üstünde, yani ben İstanbul'da o güzergahı çok bilmiyorum açıkçası. İstanbul'u bilemediğim için başka bir yerdeki kameraya da yakalanmıştır. Yani yakalamak değil aslında bu. Yani oradan geçiyor. Bunu bir seyir halindeki aracı e, bunu bu şekilde takip edebiliyor sistem.
Geçiyordu.
Dolayısıyla belki İmamoğlu başka bir araçla veya aracın dışında e, başka birinin aracıyla velev ki plaka da bilinmiyorsa bu sefer e, farklı bir sistem devreye girer ve cep telefonlarının H T S kayıtları üzerinden ve baz istasyonlarının <laughs> sinyalleri üzerinden maalesef e, bu tür hedef kişilerin tespiti yapılabilir.
Evet.
Burada e, sorgulanması gereken bu sistemin niçin kullanıldığı değil, bu sistemin kamuya kullanılırken özellikle mesela Sayın İmamoğlu konusunda kamu yararının olup olmadığının gözetilmesi gerekiyor.
Değil. Tabii, tabii.
Hukuki olarak e, suç ve suçluyla mücadelede kullanılması gereken bir sistemin, az önce de söyledim gerçi tekrar olacak ama siyasi bir süreçte kullanılması ve bundan iktidarın muhalefeti üzeri, iktidarın muhalefet üzerinden e, onu etkisiz hale getirmek veyahut da eline koz geçirmek veyahut da e, başka bir sonuca ulaşmak için kullanması çok e, şık bir durum değil.
Evet.
Artık iki bin yirmi iki Türkiye'sindeyiz.
Tabii.
Ha Ekrem Bey'i siz faaliyetler olarak, belediye başkanı olarak beğenirsiniz, beğenmezsiniz, faaliyetlerinden memnunsunuzdur, siyasetinden memnunsunuzdur, değilsinizdir. Bunlar ayrı şeyler. Farklı mecralarda değerlendirilmesi gerekir. Ama e, bir İstanbul'un belediye başkanı, hele ki muhalif bir isim üzerinden böyle bir e, uygulamanın yapılmasını ben şık bulmuyorum açıkçası.
Evet, evet.
Ve gün gelecek maalesef e, farklı bir süreç yürüdüğünde ülkede siyaseten e, aynı şey bugün iktidar olanların yarın muhalefete düşmeleri halinde veya başka bir süreçte kendileri için de e, sıkıntılı bir durum olabilir.
Tabii değil mi? Yani dönüp bir şekilde bir bumerang gibi bir etkisi olabilir. Şey derler ya Tolga Bey, ayağın, ayarını bozduğun kantar gün gelir seni de tartar.
Şimdi bir
Yani bütün bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
artar, evet.
Son bir cümle buyursunlar efendim.
Mesela benzer, buyurun, estağfurullah.
Buyurun.
Yani bunun bir örneğini biz mesela on yedi yirmi beş Aralık sürecinde de yaşadık.
Tabii.
O zaman hatırlarsanız yine kamuoyuna bazı kamera görüntüleri çıkmıştı. İşte o kamera görüntülerinde hedef kişi olarak seçilen siyasilerle ilgili yapılan çekimlerin, işte kayıtların, video kayıtlarının e, bir kısmı e, görüntüleri kamuoyuna da yansımıştı.
Ya. Tabii.
Yakışıksız bir durumdu. E, bugün aradan bu kadar zaman geçti. Yine de yakışıksız bir durumla karşı karşıyayız.
Tabii yöntemlere bakınca ne kadar benzer geliyor değil mi?
Evet.
O yüzden hep söylüyoruz.
Yani siyasetin rekabeti bunun üzerinden olmaması gerekir diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. FETÖ'yle mücadele kadar FETÖ'cülükle de mücadelenin önemine de belki bir noktada anlamış oluyoruz bütün bu yaşananlardan.
Maalesef. Evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz Sayın Şardan, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Hoşça kalın.
Kolaylıklar diliyoruz efendim.